Say hello to my little friend!
Brian De Palma'nın Scarface'i bin dokuz yüz otuz iki yapımı aynı adlı filmin serbest bir yeniden uyarlaması. Her iki filmde Amerika'ya göç eden bir gangsterin yükselişini ve çöküşünü anlatıyor. Al Pacino, Howard Hawks'ın çektiği orijinal Scarface'i izledikten sonra bu hikayenin modern bir versiyonunun yapılabileceğini düşündü ve projeyi menajeri Martin Bregman'a götürdü. Bregman da fikrin günümüze uyarlanabileceğine inandı ve ikili birlikte filmin yapımcılığını üstlendi.
Just some later, Mama.
Köpeklerin Günü ve on iki Kızgın Adam gibi politik ve toplumsal filmleriyle tanınan Sidney Lumet, bir dönem Scarface'in yönetmen olarak projenin içindeydi. Pacino'nun anlattığına göre hikayeyi o günün Miami'sine taşıma fikrini Lumet ortaya attı. Lumet'le Oliver Stone birlikte gerçek dünyadaki öfkeyi, suçun karanlık yüzünü ve toplumsal meseleleri yansıtan enerjik bir senaryo yazmaya başladılar. Yapımcı Bregman o sıralar The Hand'in ticari fiyaskosundan yeni çıkan Oliver Stone'a senaryoyu yazmasını teklif etti. Stone ilk anda ilgilenmediğini söyledi. Çünkü orijinal filme özel bir sevgisi yoktu ve zaten piyasada yeterince iyi İtalyan gangster filmleri olduğunu düşünüyordu. Ama Bregman, Pacino'nun eski filmi televizyonda izleyip hayran kaldığını ve benzer bir karakteri oynamak istediğini anlatınca işler değişti. Asıl kırılma noktası ise Sidney Lumet'in fikriydi. Lumet hikayeyi içki kaçakçılığı döneminden çıkarıp uyuşturucu ticareti üzerinden modern bir göçmen suç destanına dönüştürme fikriyle projeye yepyeni bir anlam kazandırdı.
It looks like somebody's nightmare.
Ama Oliver Stone'un senaryosu Lumet'i projeden uzaklaştırdı. Stone sonradan Lumet'in yazdığı senaryoyu sevmediğini, hatta pek anlamadığını aktardı. Buna karşın Bregman ve Pacino, Stone'un karanlık ve sert yaklaşımıyla devam etmek istiyordu. Sonuç olarak Lumet ayrıldı ve film bambaşka bir yöne evrildi. Oliver Stone senaryoyu mümkün olduğunca gerçekçi yapmak için Florida ve Karayipler'de hem suçlularla hem de yetkililerle röportajlar yaptı. Amacı Miami'de geçen güneşli ama bir o kadar da çürümüş, puro dumanı ve şehvetle dolu üçüncü Dünya havasında bir gangster filmi yazmaktı. Üstelik bunu yazarken kendisi de ciddi bir kokain bağımlılığıyla mücadele ediyordu. Bu yüzden Los Angeles'taki uyuşturucu ortamından kaçmak için eşiyle birlikte Paris'e taşındı ve senaryoyu tamamen ayık bir halde Fransa'da tamamladı.
Relax. Take it easy.
San Francisco forty niners'ın taraftarı olan Oliver Stone, Tony Montana karakterinin soyadını en sevdiği Amerikan futbolu oyuncusu Joe Montana'dan esinlenerek koydu. Filmde Scarface yani yaralı yüz ifadesi sadece bir kez geçiyor. Tony'yi testereyle tehdit eden Kolombiyalı gangster Hector ona İspanyolca yaralı yüz anlamına gelen kara cicatriz diyor. Bu arada o testere sahnesi tamamen hayal ürünü değildi. Oliver Stone film için Miami polisiyle zaman geçirdiği sırada duyduğu gerçek bir mafya hikayesinden yola çıkarak bu sahneyi yazdı.
Okay, cara cicatriz.
Scarface'i yeniden çekme fikri Pacino'dan çıkmış olsa da Tony Montana rolünü onun oynayacağı kesin değildi. Hatta rol ilk olarak Robert De Niro'ya teklif edildi ama De Niro reddetti. Bunun üzerine Pacino devreye girip rolü kendisinin oynamasında ısrar etti. Tony Montana'ya hazırlanmak için bıçak kullanmayı öğrendi, efsane boksör Roberto Duran'la çalışarak fiziksel olarak forma girdi. Aksanıyla alay edilmesine rağmen Pacino, Küba aksanını oturtmak için bir dil koçu ve Steven Bauer'dan yardım aldı.
The eyes, Chico.
They never lie.
Brian De Palma, o dönemde daha çok gişe fiyaskosu olan Grease iki ile tanınan Michelle Pfeiffer'ı seçmelere çağırma konusunda isteksizdi. Elvira rolü için Glenn Close, Geena Davis, Carrie Fisher, Kelly McGillis, Sharon Stone ve Sigourney Weaver da düşünülmüştü. Fakat yapımcı Martin Bregman, Pfeiffer'ın seçmelere girmesi konusunda ısrar etti ve rolü o kazandı.
What makes you so much better than me?
Michelle Pfeiffer yapım ekibinin ilk, ikinci hatta üçüncü tercihi bile olmadığı için rolü kapmak adına ciddi bir mücadele verdi ve seçme süreci onu yıprattı. Hatta bir noktada yapımcılar onu arayıp rolü alamadığını bile söylediler. Bir ay sonra ise tekrar arayıp kamera testi istediler. Artık umudu kalmadığı için Pfeiffer seçmede kendini tamamen saldı. Restoran sahnesinde öfkeyle tabakları fırlattı, Pacino'nun yüzünü gerçekten çizdi ve belki de rolü bu çılgın performans sayesinde kazandı.
What kind of life is that?
Tony Montana'nın sağ kolu Manny rolü neredeyse John Travolta'ya gidiyordu. Bu anlaşılabilir çünkü Travolta De Palma ile Blowout filminde yeni çalışmıştı ve Manny için güçlü bir adaydı. Hatta Pacino ile rolü konuşmak üzere bir araya geldikleri söyleniyor. Ama bu ihtimal gerçekleşmedi. Onun yerine Steven Bauer kadroya alındı ve unutulmaz bir performans sergiledi. Steven Bauer Manny rolü için seçmelere girdi ama neredeyse hiçbir şey yapmasına gerek kalmadı. Oyuncu seçimi sorumlusu Alex Gordon onu görür görmez Manny için biçilmiş kaftan olduğunu söyledi. De Palma ve yapımcı Bregman da bu görüşe katıldı. Bunun yanında Bauer, Scarface'in ana kadrosundaki tek gerçek Kübalı oyuncuydu.
I'm your partner, okay?
Scarface başlangıçta tamamen Miami'de çekilecekti. Ama Küba kökenli Amerikalı topluluğun protestoları nedeniyle yapım sadece iki hafta sonra şehirden ayrılmak zorunda kaldı. O ilk iki haftada çekilen sahneler dışında filmin geri kalanı Los Angeles, New York ve Santa Barbara'da tamamlandı. Yıllardır Al Pacino'nun Scarface'te gerçekten kokain çektiğine dair bir efsane dolaşsa da sette kullanılan kokain aslında süt tozuydu. Ama bu zararsız görünen karışım bile Pacino'nun burnuna ciddi zarar verdi. Pacino iki bin on beşte yıllarca burnumun içinde bir şeyler kaldı. Ne olduğunu bilmiyorum ama burnum değişti diye aktardı. Scarface'in kanlı finalinde Tony Montana evini basan adamlara efsanevi
Say hello to my little friend!
repliğini söylüyor ve devasa silahını ortaya çıkarıyor. Ama bu silah çekimlerde o kadar çok kuru sıkı ateş etti ki namlusu aşırı ısındı ve Pacino elini fena halde yaktı. Bu yüzden final çekimlerinin bir kısmında aksiyona katılamadı. Tony'nin küçük dostu aslında sahte bir M iki yüz üç bomba atar takılmış bir Colt A R on beşti. Gerçek M iki yüz üç bulunamadığı için aksesuar ekibi kendi versiyonunu yaptı. Bu tasarım daha sonra Predator filminde Arnold Schwarzenegger'in elinde yeniden karşımıza çıktı. Son çatışma sahnesindeki silahların gücünü daha da çarpıcı göstermek için De Palma ve özel efekt ekibi silahların ateşlenmesini kameranın açık deklanşörüyle senkronize eden bir sistem kurdu. Böylece namlu alevleri çok daha büyük ve etkileyici şekilde görüntülendi.
Elvira rolü için Michelle Pfeiffer kendini aç bıraktı. Zayıf ve kokain bağımlısı bir kadını canlandırabilmek için domates çorbası ve Marlboro'dan oluşan bir diyet uyguladı. Pfeiffer için asıl zor olan zayıflamak değil, bunun süresiydi. Çekimler üç ay sürecekti ama bütçe ve program aşımları yüzünden altı aya uzadı. Yani domates çorbası işkencesi de iki katına çıkmış oldu. Scarface'te Tony ve Elvira'nın ilişkisi yıpratıcı olsa da Al Pacino ve Michelle Pfeiffer sette iyi anlaşıyorlardı. Arabada oldukları sahnede Pacino, Pfeiffer'ın şapkasını doğaçlama yaparak aldı. Elvira'nın tepkisi tamamen gerçekti çünkü Pfeiffer böyle bir şey beklemiyordu.
Would you kiss me if I wear the hat?
No.
Brian De Palma ile Steven Spielberg bin dokuz yüz yetmişlerin ortalarından beri arkadaştı ve sık sık birbirlerinin setlerini ziyaret ederlerdi. Spielberg filmin sonunda Kolombiyalıların Tony'nin evine saldırdığı çekimlerden birinde setteydi. Bunun üzerine De Palma, saldırganların ilk kez eve girdiği çekimi Spielberg'ün yönetmesine izin verdi. Tony, Elvira'yı beklerken gökyüzünde The World is Yours yazılı bir zeplin görür. Bu söz Tony'yi etkiler, öyle ki aynı cümleyi malikanesindeki fıskiyeye de yazdırır. Bu sahne bin dokuz yüz otuz iki yapımı Scarface'e bir gönderme. Orijinal filmde de ana karakterin penceresinin dışında parlayan bir neon tabelada benzer bir mesaj yer alır. Scarface'in ilk kurgusu X derecesi aldı. Bu da filmin sinemalarda gösterilmesini neredeyse imkansız hale getiren bir ölüm fermanıydı. De Palma filmi R derecesine düşürmek için defalarca kurguladı ve denetim kuruluna itiraz etti. En sonunda kurul son versiyona R verdi. Ama De Palma yaptığı kesintiler çok küçük olduğu için kimsenin fark etmeyeceğini düşündü ve sinemalara gizlice X dereceli versiyonu gönderdi. Muhtemelen çıkarılan tek şey testere sahnesinde kopan bir koldu. Onun dışında bugün izlediğimiz Scarface aslında o X dereceli versiyon. Breaking Bad dizisinde Steven Bauer, uyuşturucu baronu Don Eladio'yu, sağ kolu Hector Salamanca'yı ise Mark Margolis canlandırdı. İlginç olan şu ki bu iki oyuncu Scarface'te de birlikte yer aldı. Bauer Manny'yi, Margolis ise Alejandro Sosa'nın adamlarından birini oynadı. Küfür, cinsellik ve şiddeti takip eden Family Media Guide'a göre Scarface'te tam iki yüz yirmi altı kez küfrediliyor. Bu da ortalama dakikada bir nokta yirmi bir küfür demek. Bu rekor ancak iki bin on üçte Martin Scorsese'nin The Wolf of Wall Street filmiyle kırıldı. Bu filmde tam beş yüz altı kez küfredildi. Scarface filminin hayranlarından biri de Saddam Hüseyin'di. Eski Irak diktatörü kara para aklamak için kurduğu vakfa tıpkı Tony Montana'nın filmde kurduğu paravan şirket gibi Montana Management adını vermişti. G T A Vice City, Scarface göndermeleriyle dolu bir oyun. Hikaye yapısı bile neredeyse aynı. Küçük çaplı bir suçlunun uyuşturucu baronuna dönüşmesi. Üstelik oyundaki Malibu Club, filmdeki Babylon Club'ın neredeyse birebir kopyası. Hatta oyunun müzikleri bile Scarface'in film müziklerinden izler taşıyor.
Tommy!
Scarface'in ilk özel gösterimlerinde Hollywood'un elit isimlerinin çoğu ya salonu terk etti ya da filmi çöp olarak niteledi. Broadway Theater'daki bir gösterimden sonra Martin Scorsese, Steven Bauer'ı tebrik ederken ona şu uyarıyı yaptı. Hollywood bu filmden nefret edecek. Bauer neden diye sorunca Scorsese şu cevabı verdi. Çünkü bu film onlarla ilgili. Kokain, açgözlülük ve aşırılık belli ki bazılarına fazla tanıdık gelmişti.
I don't need this shit.
Eğer ev videosu olmasaydı bugün Scarface diye bir fenomenden söz edemeyebilirdik. Çünkü sinemalarda izleyici filmi sahiplenmedi, eleştirmenler de onu dağınık ve B filmi seviyesinde buldu. Yaklaşık elli milyon dolara çekilen film dünya çapında sadece altmış altı milyon dolar gişe hasılatı elde edebildi. Ama bir yıl sonra V H S olarak piyasaya çıktığında patlama yaptı. Kasetler o dönemde seksen dolara satılmasına rağmen yüz bin kopya sattı. Video kaset furyası ve oluşan kült hayran kitlesi bu gangster destanını ana akım kültüre taşıdı. Hanımlar beyler, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.